Kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball 4'ün devamını
Ben de veriyorum arkadaşlar, beni görmediyseniz burada.
Red Ball 4'ün devamını yapacağız.
11. bölümde kalmış.
11 değil 9'da kalmıştık. Bu çocuk bölümler geçiyor. Ve daha videoyu çekmeden bölümler geçiyor çocuk.
Daha önce onu hemen çek.
Neyse
Ver şimdi bak ben oynayayım.
Evet şimdi buramı bakalım. İlk önce şöyle bir seviye 11'i açmış. Biz 9'da kalmıştık galiba arkadaşlar.
Hayır hayır.
Oğuz ilk Oğuz başlıyor.
Evet ben başlıyorum ilk önce. Sonra abim.
Ya onda galiba 10'da kaldık arkadaşlar. Evet 9 9.
Bakın.
Eğer yanlışsa yorumlara yazabilirsiniz. Şu anda Oğuz oynuyor.
Sizden 12.000 12.000
65.000 like bekliyoruz.
aynen. Abimin ne diyorsa aynısını açın.
0
Beğenme butonuna da basmayı unutmayın.
unutmayın.
Oh öldürdüm. Arkadaşlar biz bu oyunu bitirmiştik. Bu oyunun kralı benim. Oh, annem ve babam sinema izliyor. Sesleri geliyor.
Evet şu an görünmüyor.
Değil mi abi?
Ha görünmüyor. Yakına getir.
Oh düştüm. Anam nereye gidiyorum?
Gel getir dur. Bak böyle yapacaksın. Geleceksin. A böyle tutup a böyle kameradan oynatacağım dur.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Al. Aynen. Aynen.
Böyle. Böyle.
Aynen. Aa çok iyi bir taktik buldu. Vallahi çocuk çok iyi bir taktik buldu. Şu anda oynuyor.
Ay.
Bu
Git.
neydi? Bu Yeşil Tepelerdi değil mi bu?
Evet yeşil tip.
Oğlum burnunla kameraya şey yapma.
<laughs>
Yeşil Tepeleri bitirmek istiyoruz. Şu anda bu
Ormanın karanlığı. Neydi adı? Ormanın.
finalini de şimdi yaparım. 23 dakikada bunu bitirir bu.
Bunu yapamadım ben.
Oğlum hadi. Oo düştü.
<laughs> Burnumu düştü.
<laughs> Burnun düştü.
Arkadaşlar buraya albüm yapsın, ben yapamıyorum vallahi.
Tamam. Arkadaşlar Oğuz pes etti. İlk ben videodan önce ilk ben dedi ama ne oldu?
Ama yine de ben oynayacağım değil mi?
Bu turdan sonra sen oynayacaksın. Ya abi tekrar yapalım ya.
Hayır bu
Çünkü bu benim canım benim.
turdan sonra abim oynayacak. Bu turda abi bu benim olacak.
Abo canım gitti canım.
Abi bu benim olacaktı.
Ama sen pes ettiğin için ettin.
Pes etmedim. Sadece sana orayı yap diye verdim.
Evet arkadaşlar öbür bölüm uzun olacak.
Hayır öbür bölüm senin olacak.
Hayır senin olacak.
Senin olacak.
Senin olacak.
Senin olacak.
10. bölüm ha farkındaysın.
Senin hayır. 9. bölüm.
Ya 10. bölüm senin olacak onu diyorum.
Hayır. 10. bölüm de senin olacak.
Vay. Oo, yani ben şanslı günümdeyim.
Evet, ondan sonra ben oynayayım.
Kardeş dedim.
Ondan sonra ben oynayacağım.
Abi çok.
Ver ben oynayayım ver.
Ya yap. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Evet şu anda kamera düştü. Pardon, evet şu anda öldüm. 2 dakika arkadaşlar, siz şöyle şuraya bakın. Bir şey söylemek. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu videodan aslında 65 bir şey beklemiyorum. Oğuz'un yanında olduğum için söylemiyorum. 200 bin like bekliyorum. 200 bin. 200 bin. On canım. Ya abi ya gittik ya. Şimdi izleyelim. Ya abi bu. Ya şu bakmayın. Şu anda bakmayın. 17 saniye kaldı. Şurada görüyorsunuz ama baktım. 13.
Abi ver ben oynayayım ya.
Oğlum zaten ölmüşsün ya.
Pes etmedim.
7, 6, 5, 4, 3.
Ben geçecektim. Ben sana şaka canavar.
Tamam kapıyı kapat. Sinema sesi duyuluyor. Ya sinema sesinde de like gelmiyor. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Ve eşhedü enne ilahe illallah. Ve Red Bull. Kırmızı bir top Red Bull. O neydi be? Böyle yaptım. Red Bull.
Arkadaşlar bu arada biz boss'a kadar oynamayacağız.
Boss'a kadar oynayacağız.
Boss'a kadar oynayacağız. Boss abimin olacak galiba.
Hayır düştüm.
Bundan sonra yine sen oynayacaksın ha. Bundan sonra yine sen 11.
Hakkınızı helal edin.
bölüm ben 11. bölüm benim olacak. Yine iki kere sen oynayacağım.
11 ve 12 benim mi?
Hayır. Sadece 11 benim. Sonra birer. Sonra 12 senin.
12 benim, 13 senin, 14 benim. Aa, boss senin oluyor. Eğer boss'u sen yapamazsan 5 canın.
Sen de. Arkadaşlar kime boss çıkarsa çıksın yine de paylaşacağız yapamazsak değil mi?
Hayır gittim.
Abi ver ben yapabilirim bunu. Çünkü ben buraya çok iyi geçiyordum.
Ya kef ya. Abim. Evet. Hayır tamam arkadaşlar, pes ediyorum. Oğuz yapıyor.
Arkadaşlar ikimiz de pes ettik ama au!
Evet, oynuyor şu anda. Oğuz.
Ay yanlış yere gitmişim. Oo canım gitti. Ya gel benim canım, gel benim. Futu futu. Sesini bu arada biz kıstık değil mi? Oy. Pes etti abim. Ben yapacağım. Yapacağım da yapacağım. Yani bunu yapacağım. O budur. Burayı yapmalıyımdır.
Arkadaşlar bu arada yarın tatil. Bugün cuma.
Evet.
Bugün aynı şanslımızı bıçık.
Ödev yok, şanslıyız.
Şanslıyız bıçık. Bakayım bugün ayın kaçı diye sorayım. Oğuz 2 dakika kolunu bir Red Bull'dan çek, bir duyuru yapmak istiyorum.
Şu altını almayayım.
Oğuz da çok mutlu olacak. 8 gün sonra Oğuz'un doğum günü arkadaşlar ve 8 gün.
8 gün değil 9 gün. Nasıl? Aa evet.
Bugün 17. 8 gün sonra Oğuz'un doğum günü YouTube'a koyacağız.
Evet, YouTube'da video çekeceğiz.
Pasta keseceğiz.
Onu YouTube'da.
Çiğ çiğ YouTube'a koyacağız. Oğuz ben kendi.
Hadi oynayayım mı? Arkadaşlar geçeceğim.
Abo. Evet. Şimdi başla.
Hayır hayır. 1, 2, 3, la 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 la. Wow. Oo, geçiyorduk. Ya rastgele. Arkadaşlar hep şans gele. Rastgele mi?
Şans ki adamını saklı.
Abo 3 canım kalmıştı benim. Uçacağım uçacağım. Uçamazsın.
Oh be.
Oo!
Hayır.
Dur bir şey olmaz.
Ver abi ben yapayım.
Bu son. Bir can da sana vereceğim.
Gidiyordu. Red Bull. Kırmızı bir top Red Bull.
Al abi, al abi. Abi gidiyordu.
Oha, kamera şaşırlık olmuş.
Hayır hayır.
Red Bull. Kırmızı bir top Red Bull.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar size şimdi bir şey göstermek istiyorum. Oğuz tutar mısın? Hadi gel.
Şehra.
Oha 9. Ya gel şöyle tut ha. Elim. Şöyle amamız var. Çok ilginç bir şey. Yoksa arkadaşlar göremez. Çok tehlikeli. Ölüm tehlikesi. Olabilen iki şey.
Şuradan şöyle çıkalım.
9 dakika kalmış.
Şuradan da şuraya.
Bakın arkadaşlar ben buradan çok korkuyorum. Anne anne diyorum.
Aynen düşüyor. Ben de eskiden böyle yapıyordum. Çıkıyordum ama korkuyordum. Şimdi Allahu Ekber.
Bakın.
Of be.
Neyse abi kamerayı koyalım.
Dur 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 bir şey. Onun bakın bu var ya Rose ölüm tehlikesi. Bu daha fenası. Buradan değil buradan atlayacağım. Yani buradan aşağı düşebilirim. Çok zor bir durum. Abi düşeceğim. Oo, sallandı arkadaşlar. Sallandığı için düşebilirim. Evet şu anda şöyle tepedeyim şu anda ve
7 onda 1 dakika kalmış. 20 dakika kaldı. Kaç dakika? 1 dakika kalmış arkadaşlar.
oğlum dur arkadaşlar bakalım. Oğlum 10 dakika olmuş. Yani daha bakalım kaç? 13 dakika var.
Hadi.
Oo,
Başlıyoruz.
arkadaşlar bir size bir şey göstermek istiyorum. Kamerayı tut Oğuz.
Kamera.
Arkadaşlar korkmayın, biraz uzağa geç Oğuz.
Çok korkulacak.
Biliyorsun değil mi sen?
Evet. Bir kere
Selamünaleyküm arkadaşlar.
ben bunu yapamıyorum. Neyse hadi başlayalım mı?
Başlayalım abi.
Kim oynasın?
Evet arkadaşlar. Şimdi izleyelim reklamımızı. Ama reklam izlemeyeceğiz doğrusu. Ya yine mi o ya? Bakmayın. Durun. Ben bakayım. Bakın. iPhone 6 bir de.
Babanın telefonunda Pro X.
Babanın Pro X değil, sadece iPhone X. Pro yok.
Benim telefonum gelecek. Çünkü ben 10. sınıfım.
Bak bunun bilgisayarı var sadece. Sadece Oğuz'un bilgisayarı var.
Orada Super Mario var. Ver oynayayım.
Evet.
Ver oynayayım.
Evet. Oğuz'a veriyoruz ve Oğuz
La 8. He.
9.
Bu sonuncu bölüm arkadaşlar.
bölümü.
Bunu yapamazsam abime vereceğim.
Bakın.
Bunu yapamazsam abime vereceğim. İnşallah yaparım. Allah mega. Burnum gitti.
Bakın. Arkadaşlar şuraya bir şey buldum. Çek.
Dur ben de oynayayım.
Selamun aleyküm. Bunu futbolcu kartları tanıtıyorum videosunda. Bunu görmediyseniz şimdiden böyle göstereyim. Adı Karim Benzema. Karim, Karim, Karim.
Hadi baş. Arkadaşlar hadi ittiriyoruz. Lup lup. Oo, çıktım ben yani. Attım trap kafam şimdi.
Tamam. Of, ben konuşmak istiyorsan hadi yap. Hadi konuş.
Dur.
Evet.
Konuşayım. Size şarkı söyleyeyim mi arkadaşlar? Söyleyeyim mi?
Yapamıyor. Oha gorilla.
Pup pup. Arkadaşlar son bölüm, bunu yapmalıyım. Abo. Öldüm. Ana Akif öldü. Ya tü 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 tü. Tü geçtim. Tü geçtim. Akif kaçtı.
Dur.
Bunu abim oynasın.
Evet arkadaşlar, bu bölüm benim.
Sıra sıra oynayacağım.
Arkadaşlar size ilginç bir şey göstermek istiyorum.
Ben oynayayım bari.
Görüyor musunuzdur? Görmüyor musunuzdur? Bakın şuralarda bir tane kanalın hemen orada bir tane araba var arkadaşlar.
Arkadaşlar sessiz oynuyorum. Abu!
Araba 3 gündür orada. Aslında bugün yoktu ama 2 gündür oradaydı. Sonra bugün yine gelmiş. Şu anda göstereyim.
Hangi araba? O araba mı?
Şöyle bembeyaz bir şey görüyorsanız o arabayı kastediyorum.
Abi o araba mı? O araba mı?
Neyse arkadaşlar.
Ben oynuyorum sizsiz.
Lan oğlum Allah verip ben onu verse.
Niye yapıyorsun?
Bizsiz oynuyor. Şu anda çok komik.
Arkadaşlar sıra sıra.
Yay! Oynuyorum ve hep beraber. Beraber kazana. Evet. Sinema sesi. Çok güzelmiş bu film. Hu hu hu. Hu. Evet. Hay. Evet. Efendim. Gitme. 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 O sonra o be. Yes be. Pro baba. Pro'ya bağladık abim. Pro'ya bağladık. Pro'nun kanalımıza. Abi ne oldu ya?
Ama burada başlıyorum.
Kanalımızın ismini verdik diyecektim. Hemen gittim ya. Nasıl? Abi nasıl?
Nasıl?
Siz orada biz kapıyı kapattın mı? Ha, kapatmış, tamam. Abi nasıl? Evet geçtik şu anda.
Ben önce
Oo, Ümidi ailesi. Evet tut. Sese doğru.
oynuyorum gençler.
Sese doğru. Abone olmayı
Unutma sakın cansız. Arkadaşlar bunu yapamıyorum ikide bir. Aa, yaptım. Ama burası acayip zor, bilemezsiniz. Ben yaparım, ben yaparım diyor.
Bir kamera. Arkadaşlar ilk önce abone olun. Beğenme tuşuna basın. Ondan sonra video izleyin. Hadi görürsün. Böyle basın.
Böyle boş boş izlemeyin değil mi?
Böyle. Böyle.
Böyle boş boş izlemeyin değil mi?
Bunun amacını 65.000 like bekliyorum.
Abi böyle boş boş izlemesinler değil mi? Like da atsınlar.
Söyledim. O dediğim şey. O kadar like atın.
Evet çok o kadar.
Anneniz izin vermese de atın. Bir like atın, like. Bize like lazım. Abone olmayı unutmayacaksınız. 11. bölümümüz o. Bakmayın. Bakmayın lan. Ben bakayım. Yok bakmayın. Bakmayın. Bakmayın, bakmayın. Bitti mi acaba? Bir bakalım. Hadi bakalım. Abi, bitmemiş. Neyse izleyelim. Oo, kafası çıkmıyor. Oo, zor zor çıkardılar. Bitti be, bitti. Bunu zor zor geçeceğim. Geçmezsem benim adım da Oğuz değil. Abu geçemedim bir dakika. Geçtim be. Hızlı gitmemiz lazım. Hızlı gitmemiz lazım. Tu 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 tu.
Abi ben şu anda çok fena durumdayım. Hıza bağlı.
Abo kafama vuracak çocuk acayip ama. Ya yapma.
Gıdıklandı, gıdıklandı.
Ya yapma.
Abi böyle görünmüyor şöyle. Heh. O öyle yap. Bir de
Tu. Puh. Hızlı gidecektim. Neyse bir şey olmaz.
evet. Alma alma. Hıza bağlama. Hıza bağlama. Red Bull 4'e dur. Drift at. Yes be. O canavar geldiğinde.
Gel abi.
İşte pis karı pis.
Bekliyoruz.
Pis karı ne yaptın pis karı kendisini.
Hepsi pis karenin yüzünden.
Git git git.
Buraya bağlayacaktım. Hayır. Ne yapayım?
Bırak.
Öleyim. Wow, öldüm ben de. Bunu yapacağım. Wow, pis karı pis karı. Ama nasıl olur?
Abi sen bir ver bana. Sen bir ver bana.
Şuraya dibine kadar gel. İtme. Dibine kadar geldin. Ucuna geldin.
Öyle değil.
Git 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 git. Hayır hayır. Uf. İşte.
O da buraya bağlayamıyor daha.
Abi ver 10 bin. O zaman.
Yeah.
Abi bu bölüm benim.
Yeah.
Bu bölüm benim de.
Hayır, sadece gerisini bu benim bölüm.
Bu bölüm senin.
12 bölüm, bölüm 12 arkadaşlar. Aa bu 4 de aynı. Oğuz değil mi? Bu 4 de aynı.
4 aynı ama delik yok.
Delik yok abi. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir oyun ya? Hiç benzetemedim ya. İki kare puf diye gidiyor.
Onu ben alabilirdim yıldızları. Alamıyorsun.
Niye alamıyormuşum?
Geri bak gideceksin sonra arkaya basacaksın.
Yes.
Oha çocuk.
Pro.
Pro'ya bastık abi. Aa, bu çok zor. Bu çok zor.
Çok kolay. Burası çok kolay. Bebeklerin işi.
Hop. Gereksiz yere boş sallama arkadaşım. Oha, kendini suya attı.
Atıyor.
Manyağın teki ya.
Burası benim de.
Evet, bu Oğuz'un da.
14.
Boss'a iki adım kaldı. Boss, boss geliyor. Boss, boss geliyor.
Boss kimin bir bakalım. Boss senin.
Evet, boss'u da geçtiğimizde 16, 16'yı da oynayacağım. 17'de videoyu bitireceğim.
Aa, Galiba boss benim değil mi?
Oha, 19 dakika olmuş. Oğuz yanında hadi hızlı ol.
Hızlı olacağım.
19 dakika olmuş.
Bak. Arkadaşlar hızlı olacağım. 19 dakika kalmış, yoksa videoyu bitiremem.
Dakika olmuş 23 dakikaya 19, 20, 4 dakika. 4 dakikada Oğuz bunları geçemez.
Geçebilirim.
Geçer be. Boss. Ay boss. Hadi abi boss.
Arkadaşlar ooo.
Hadi.
Gaza bastı pro. Pro abi.
Ben buraya bastım vallahi. Oğlum sen öbür bölümü mü oynuyorsun?
Yo, 13. bölüm.
Adam pro'ya bak kuzum.
Ya ne yapıyorsun?
He tamam. Hadi. Aa, 20 dakika olmuş. 3 dakikamız var.
Bunu geçebileceğim abi. Ben bunu geçebilirim.
Tamam geç bütün bölümleri geç. Yeter ki geç.
Tamam. Pro'ya bağladım.
Kızdı. Kızdı.
Hızlı hızlı, kaç dakika kaldı abi?
Vallahi 3 dakika.
Hadi hızlı hızlı. Boss gelecek. Boss'u yapamayacağız arkadaşlar.
Boss yapacağım. Yapacağız boss.
Ben yapacağım.
Yemin ediyorum. Boss yapacağız.
Boss.
Arkadaşlar boss.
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 Yapacağım.
Boss. Boss.
Yapacağım. Yapacağım.
Boss.
Yapacağım. Yapacağım.
Oğuz çok geç. 2 dakika kaldı.
Boss boss.
Aslında şimdi 2 dakika kaldı.
Arkadaşlar giderse yine de çekemeyiz değil mi?
Çekeriz. Vurduk.
Hadi hadi. Hadi be. Hadi be. Hadi be.
Burayı çek burayı.
Hadi be hadi. Hadi be hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi ay vuramadım.
Şu anda Oğuz Pro'ya bağladı.
Vuramadım. Bu buraya bağlıyorum. Arkadaşlar buraya bağlıyorum. Asker çağırdı. Ben bu askerler benim için kaç dakika? Sakın söyleme.
Vallahi 2 dakika kaldı.
Bir. Hızlı hızlı çağır sen de hızlıca. Of, iki tane çağırdı ve. Şimdi iki tane bossları çağırdı.
Vallahi şimdi evet 1 dakika kalıyor.
Hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi Oğuz. Boss pro bağla, pro bağla, pro baba, pro baba et.
Uçurdum.
Ne oluruz.
Tamam abi. Senin için bu.
Evet, evet, evet işte pro'ya bağlıyoruz arkadaşlar. Evet, evet. Hadi ne olur. Hadi ne olur.
Evet, şu anda iki canım.
Bir canım.
Evet. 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 İşte Big Boss'ta geçtik. Boss gitti. Evet arkadaşlar.
Uy abi.
Abi boss gitti.
İnşallah bitmiştir.
O ne lan?
Bu ne?
O ne lan?